İyi ki varsından herkese mutlu hafta sonları dilerim. Ben Büşra Meşe Yıldırım. Bugün yine birbirinden güzel konuklarımızla evlerinize misafiriz. Çaylarımızı, kahvelerimizi alıyoruz. İyi ki varsın başlıyor. İlk konuğumuz biyoenerji uzmanı Kemale İbrahimova. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Büşra Hanım.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz çok şükür. Bugün biraz enerjilerden bahsedeceğiz.
Evet.
Biyoenerji nedir? Bununla başlayalım.
Biyoenerji e, bir bizi yaradan e, en büyük e, en büyük frekanslı, en güçlü frekanslı bir enerjidir. Bizi yaradan sürekli e, bizim auramızı bu biyoenerji ile besliyor. Buradan göstersek daha iyi olur.
Hı hı.
Şimdi yaradan bizi önce dört boyutlu bir varlığız. Bunu biz anlatalım.
Hı hı.
E, ruh, beden, bilinç, bilinçaltı. Ruhsal bedenimiz, ruh dediğimiz aura, insanın biyosahası, fiziksel bedenimizi çevreleyen yedi katman bir enerjidir.
Hı hı.
Bakın önceler ben de sanardım ki ruh bizim içimizdedir. Sen deme, ruh bizi çevrelemiş bir enerjidir. İki buçuk gram ağırlığı vardır. Ve e, insanı kuşatan ve yaşatan, ışıklandıran bu enerjidir. Peki fiziksel beden yemekle içmekle ayakta dururken bizi yaşatan yemek içmek mi? Hayır, kesinlikle.
Evet.
Yemek içmek fiziksel bedeni yaşatır. Bizi yaşatan Yaradan'ın gönderdiği, ölüm anına kadar sürekli gönderdiği yaşam enerjisidir. Ve bu yaşam enerjisi çakralar vasıtasıyla e, bize aktarılıyor. Çakralar resmi vardı ama e, görseli varsa göndermenizi isterim. Çakralar yedi tane ana çakradır. Enerji merkezleridir. Evet, teşekkür ediyorum.
Hı hı.
Yedinci çakramız tepede, altıncı çakramız iki kaşımızın ortasında, beşinci çakramız boğazımızda, dördüncü çakramız kalp çakrası, ruhun merkezi iki göğsümüzün ortasında, üçüncü çakramız göbeğimizin üstünde, ikinci çakramız göbeğin altında ve birinci çakramız yer gezegenine bağlılık çakramız, kök çakramız kuyruk sokumumuzda.
Hı hı.
Şimdi çakra nedir?
Evet.
Çakra, ben böyle söylüyorum, bedenimize konulan Yaradan tarafından bu e, Nasıl bir fiziksel anatomidir? Ben buna spiritüel anatomi diyorum. Enerjik anatomi diyorum. Çünkü Yaradan tarafından tasarlanmış bir sistem üzerinde zaten yaşıyoruz. Ve biz insan olarak normalde bir enerjiden yaratıldık ya, yani o enerjiyi beslemek için bedenimize konulan lambalardır.
Hı hı.
Ben böyle diyorum.
Evet.
Enerji merkezleridir. Ve bu lambalara elektrik ne kadar güzel geliyorsa o kadar ışıklıdır. Peki bu çakralar e, kapanırsa, tıkanırsa ne demektir çakra tıkalı?
Evet.
Şimdi çakra tıkalı, kapalı zaten mecazi manadadır. Çünkü bu çakralar enerji merkezleri olarak sürekli saat akre, ak, akrebi e, tarafında e, titreşimle çalışarak evrenden gelen yaşam enerjisini alıp bize aktarıyor, auramıza aktarıyor ve bizi yaşatıyorlar.
Hı hı.
Eğer ki bu çakraların, çakraların, çakralara gelen enerjinin, biyoenerjinin, hayat enerjisinin, bizi besleyen yaşam enerjisinin önü başka insanlar tarafından gelen negatif enerjiler, nazar, başka enerjiler, atalardan gelen lanetler, göze gözükmeyen enerjiler artı bizim kendimiz tarafından negatif düşünceler varsa bu çakralara gelen enerjinin önü tıkanarak çakraya gelemiyor. Çakra kapalıdır bu demektir.
Hı hı.
Herkes bunu iyice anlasın. E, çakra kapalı mecazi manadadır. Oraya gelen yaşam enerjisinin önü tıkanırsa çakra kapalıdır. Yani çakra kendi görevini yerine getiremiyor.
Hı hı.
Çakraların tıkalı olması bizim hayatımızı çok etkiliyor. Neden?
Evet, onu soracaktım.
Evet.
Nasıl etkileniriz?
Nasıl etkiliyor? Çünkü çakraların görevi nedir?
Hı hı.
Bakın yedi tane lamba var. O lambanın hepsi yanarsa odalar ışıklanır. Peki yanmazsa evet. O zaman çakra yerleşim mekanına göre görevi neyse onu yerine getiremiyor. Yani e, mesela tepe çakramız yaradanla bağ çakramız. Tepe çakrası kendi kendine insan evladı tarafından kapatılamaz. Onu sadece yaradan kapatır. İnsanlığa ve yaradanlara, yaradana, yaratılanlara eğer bir suç günah işletirsen onu yaradan kapatır. Ben o zaman yardım edemiyorum. Çünkü yaradanın işine karışmak olmaz.
Evet.
Ve o insanın hiçbir duası, hiçbir isteği kabul değil. Öyle robot gibi yaşıyor. Ona, ona göre insanlar yaradana karşı, yaratılanlara karşı, doğaya karşı, hayvanlara karşı bir suç, hata işletildiğinde bir düşünsünler. Acaba yedinci çakramı tıkıyor muyum?
Evet.
Altıncı çakra iki kaşın ortasında beyin kan damar sistemi dolaşımını içle işte çalışıyor, çalıştırıyor ve göz kulak e, sorunları çıkıyor o kapalı oldukta. Bu gözümüz basiret gözümüzdür Büşra Hanım. Hakikati gören gözümüz. Eğer ki altıncı çakramız kapanıyorsa doğruları bilerek yanlış karar vereceğiz ve bu bize tabii ki zarar olarak dönecektir.
Evet.
Artı baş ağrıları ve uyku sorunları.
Altıncı his dediğimiz şey bu mu?
Yok, onu şimdi karıştırmayalım. Çakralardan <laughs> konuşuyoruz şu an.
<laughs> Tamam hadi.
O üçüncü gözü tabii o başka bir şey ama buraya aittir. Altıncı çakra tıkanırsa Agresiflik, streslik, ruh, ruhsal sıkıntılar, panik atak, depresyon ve yanlış kararlar verme.
Hı hı.
Beşinci çakra kendini ifade etme çakrasıdır. O çakra kapalı olursa iletişim bozukluğu yaşarsınız. Sizin dediğinizi karşı taraf anlamayabilir, karşı taraf da siz anlayabilmezsiniz olabilir. Bazen de hiç konuşmak istemezsiniz. İçinize kapattığınız duygular, düşünceler size negatif olarak dönüyor ve boğazda, ağızda, burunda hastalık yaratıyor. Tiroidler, bademcikler, alerjik durumlar, boyun fıtığı. Hastalıklardan konuşuyorum da insanlar beni yanlış anlamasın. Bu hastalıkları ben tedavi ediyorum demiyorum.
Evet.
Ben spiritüel yaşam koçuyum. Hastalıkların çakra ile ilgili, zihinle ilgili ve e, bilinçaltı ile ilgili tarafı bize ait. Beden doktora ait, hastalıklar da ona ait. E, dördüncü çakra iki göğsümüzün ortasında yerleşir.
Evet.
Anahata çakramız çok önemli çakramız. Çünkü sevgi çakrası, ilişki çakrası, kalp çakrası ve ruhun merkezi. Çünkü iman tahtamız şurada. Eğer bizim kalbimize yaşam enerjisi gelmiyorsa neden konuşalım? Bir toprağa su vermezsin nasıl olur? Çat çat olur. Bir güneş bir e, yaprağa gelmezse saralır.
Evet.
Yani çakralar bu kadar önemlidir. Bizim ruhsal sıkıntılarımız, finansal durumumuz, ilişkilerimiz, iletişimimiz, sağlığımız hepsi çakralardan, biliyor musunuz niye?
Her şey bizi etkiliyor.
Çakra enerji merkezi derken kimse bunu, bu işin şakası yok. Yani bana eğer Yaradan'ın gönderdiği yaşam enerjisi taksitle geliyorsa ben de taksitle yaşıyorum.
Hı hı.
Gerçeğini herkes anlasın. Çakra bu kadar önemli.
Evet.
Ee, işte sevgi ilişkileri, çakra, çakrası kapalı olan bekar insanları şöyle gözünüzün içine dik baka baka söylüyorum. Dördüncü çakrası kapalı olan insanları evlenirken göremedim. Evlilik yapmış olmuyorlar. Yapsalar bile doğru evlilik yapamazlar. Çünkü çakrası kapalı olan insanın normal aurik frekansı düşüyor ve o frekansta olan insanlar kendilerine dek değil düşük frekansta insanları getirir ve o da ona mutsuzluk verir. Evli kişilerde dördüncü çakra kapalıysa boşanmaya kadar gider. Çünkü yirmi iki senedir bu şifacılık sanatının içindeyim. Hep öyle gördüm.
Evet.
Artı ruhsal sıkıntılar verir ve bütün ilişkilerde sorun yaşatır. İlişki sadece karşı cinsle değil, evlilik değil. Sen önce kendi benini seveceksin. İçindeki Büşra'yı seveceksin, içindeki Kemale'yi seveceksin. Sen eğer iç beninle dalaştaysan kimse seninle sevgi ilişkisinde olamaz.
Önce kendini seveceksin.
Önce kendi şifanın ilk neden, şeyi, şartı öz sevgi, öz değer. Bu egoluk değil, farklı şeylerdir.
Hı hı.
Tabii ki ben kendi kendine şifa ver eğitimini öğren, bu şifa vermeye eğitimi veriyorum. Orada insan kendini nasıl düşünecek, nasıl çakrasını açık tutacak, nasıl koruyacak bütün bilgileri veriyorum. İşte odur.
Hı hı.
Üçüncü çakra e, mide, bağırsak, karaciğer, burada göbeğin üstte yerleşir. Mide, bağırsak, karaciğer, safra kisesi, e, bel, bacak, böbrekler, pankreas, dalak o bölgeye ışık dağıtıyor ve Para iş yolumuzda çok e, o kapalı olursa sıkıntılar, üşengeçlik, tembellik, korku, endişe, kaygı, hep para kaybetmek, bereketsizlik. Yani e, eğer siz hayatta hep e, kazanıyorsunuz, eliniz boş kalıyorsa yanlış ortak, yanlış sermaye, sürekli para peşindeyim, Kemal Hanım kaçıyor bana gelmiyor dersiniz, bir üçüncü çakranıza baktırın.
Evet, burayı iyi izleyin, <laughs> iyi dinleyin.
Evet, çünkü herkesin derdi o ya.
<laughs> Evet.
Ama şimdi e, bir tane e, mesela isimde işte derler ki şu harfi işte para getirir. İşte his yüklüyorum. Bunlar sadece onunla değil. Üçüncü çakrası kapalı olan insan ne yapsa ne etse eli boş kalır. Hı hı. Önce bunu bir tamir ettirecek. Çünkü bütün problemlerin Büşra Hanım gelen yeri dört boyutlu varlık ya insan.
Hı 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 hı.
Ruh, beden, bilinç, bilinçaltı. Bedeni doktorlara emanet ettik. Bütün problemlerin gelen yeri çakralar, zihindeki düşünceler, şimdi bundan sonra zamanımız kalırsa konuşacağız.
Hı hı.
Düşünceler hayatımızı nasıl etkiliyor ve bilinçaltındaki negatif programlar. Nereden geliyor bu program? İşte bizim geçmiş deneyimler, atalar ve anne hamileliği. Bilinçaltımız budur. Bilinçaltı bu dünyaya doğduğumuz an kendimizle getirdiğimiz ve getirmediğimiz o doğum anındaki rakamlar hepsini konuşuyor. Ben gelen insanlara hep numeroloji üzerinden bunları söylüyorum doğum tarihiyle.
Hı hı.
İkinci çakra cinsel idrar yollarından sorumludur. İçin, ikinci çakrası kapalı olan insanların e, o üreme çakrasıdır bir de. Hamilelikte e, zorluk çekerler ve cinsel idrar yollarında hastalıklar olabilir.
Hı hı.
Ve birinci çakra bu dünyaya, yer gezegenine bağlılık çakrasıdır. Bağlılık ve bağımlılık farklı kelimelerdir. Bağımlılık bir şeye çok bağlı olmak hastalık demektir. Yaradan da sevmez. Takıntılı sevgidir. Bu dünya maddiyatına ve zevklerine eğer bağımlıysan o çakran doğru çalışmaz. Yani o, o bıçak sırtını yakalayacaksınız. Fazla da olmaz, az da olmaz.
Evet.
Ee, ben yirmi iki senede iki kişi de sadece, e, bir de geçen defa burada bir arkadaşta gördüm. Birinci çakrası kapalı olmak bu dünyadan ayağını biraz üzülmesi demektir. Hemen tamir edilmelidir.
Hı hı.
Çakralar budur.
Evet. Peki bilinçaltı hayatımızı nasıl etkiliyor?
Şimdi e, Büşra Hanım, bilinçaltı bizim hayatımızı bizden habersiz yöneltiyor.
Hı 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 hı.
E, zihin iki bölümdür. Aslında üç bölümdür. O üçüncü spiritüel bir zihindir. O yani yer yaşayışında insanın maneviyatına aittir. Ama zihin, e, bilinçli zihin var, zihin bilinç. Bir de bilinçsiz zihin var. Yani bilinçaltının mantık yok. Bilinçaltı düşün, düşünmüyor. Bilinçaltı direkt seni yöneltiyor. Peki nereden geliyor bu programlar?
Hı hı.
İşte geçmiş deneyimler, annenin hamileliği, annenin hamileliği deyip geçmeyelim. Annenin hamileliği üç dönemdir. Mayalanma anı çok önemlidir. İşte genetik dediğimiz atalardan gelen bütün huy, suy, göz rengi ve Problemler, hastalıklar mayalanma anında aktarılıyor. Ya anne taraf sülale, yedi cet tabii, ya baba taraf.
Hı hı.
Sonra dokuz ay hamilelik. dokuz ay hamilelik zamanı bu bebek anneden ne aldı? Esasen anneden alıyoruz çünkü annenin kanıyla besleniyoruz. Annenin düşüncesi, anneni birisi kırdı mı, küskün mü, isyan mı, hepsi bebeğe geçiyor. Düşük yapabilecek annelerin bütün korkuları bebeğe geçer.
Hı hı.
O bebek düşünür. Var mıyım, yok muyum, kalacak mıyım, gidecek miyim? Ve bu dünyaya doğ, doğdukta sonraki yıllarda bu çocuk bel, bilmeden, bilmeden bu kaygılarla yaşıyor.
Muhtemelen kaygılar yaşayacak, değil mi?
Şimdi siz milyonlarla insan görüyoruz ya çevremizde, özgüven düşüklüğü, özdeğer diyoruz.
Evet.
Bunlar işte bir uzman yardım edecek. Git kendini sev, aynaya bak, mutluyum de, bu emirle olmuyor.
Evet.
Uzman kişi o insanı o duruma getirecek.
Hı hı.
Bana gelen insanlar mesela gülemiyorlar. İlk gelişinde görüyorum. Ben ona nasıl söyleyeyim git gül?
Evet.
O duruma onu ben getireceğim, değil mi? Çünkü gülememek, herkes ister değil mi? Gülsün, mutlu olsun.
Evet.
Kim ister ki mutsuz olsun?
Tabii ki.
Demek ki alt nedeni var. Nerede arayacağız bu alt nedeni? Çakralarda, bilinçaltında ve zihnimizde. İşte bilinçaltı bu kadar önemli. Yani atalar, anne karnı, doğum anı çok önemli. Siz e, bu dünyaya doğarken anneniz ne durumdaydı? Babanız annenizin yanında mıydı? Doğuma parası var mıydı? Hangi bir doktorun elindeydi? Sezeryan mı ve normal doğum mu? Bunlar hepsi çok önemli.
Hı hı.
Ve insanları yargılamak, kınamak çok kolay. Yargılamak değil, yardım edeceğiz.
Evet.
İşte bu. Bilinçaltı budur.
Peki bu geçmişi e, biz de geleceğimize, gelecek neslimize taşımamak için ne yapmamız gerekiyor?
Şimdi Büşra Hanım, ben burada çok öneri önerirdim de.
Hani biz geçmişimizdeki o atalarımızın evet kalıntılarını yaşıyoruz ama biz belki e, geleceğimizdeki o neslimize bunu aktarmak istemiyoruz.
Bakın, evet. Ya uzmana gideceksiniz. Şimdi
Ya da bizim yaşadıklarımızı yaşamasınlar.
ben anladım. Bugünle yaşamak lazım.
Hı hı.
Geçmişteki yaşadıklarınız her şeyi affedip bırakmanız lazım. Ama ben bunu söylüyorum ya, bu bir ezbere söyleyiştir.
Hı hı.
Ya, ya yapamazsın, o zaman uzmana gideceksin. Ama tabii ki, tabii ki destek alacaksın.
Destek almak gerekiyor.
Psikologlardan, yaşam koçlardan, işte şifacılardan. Ama doğru yere geçsinler.
Hı hı.
Yani e, mesela atalardan gelen e, o genetik problemleri eğer e, yok etmek istiyorsanız tekrar doğru uzmana gitmezsiniz, o daha beter olursunuz.
Hı hı.
Yani bunlar çok önemlidir.
Evet.
E, şimdi evrenin kurallarını bozmayacağız.
Evet.
Dualar, ayetler e, işte çok güzel bir şey. Benim şifa sistemi mesela dediğimiz, insanlara yardım etmek istediğimiz, bu bir yardımdır. Çünkü bir insan istemese ona hiçbir şey yapamazsın.
Hı hı.
İşte o yardım etmeye çalıştığım sistem budur.
Negatif inanç sistemini, dinden konuşmuyorum ha, bakış açılarından konuşuyorum.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Benim amacım insanların negatif inanç sistemini pozitif inanç sistemine çevirmektir.
Ama yaradanla kordonu da koparmıyoruz, değil mi?
Beraber. Tabii ki geçmişten kopmuyoruz.
Evet.
Geçmişi yaşadığımız aile ve sülaleni kabul ediyoruz.
Evet.
Yani
Bu arada süremiz e, bit bitiyor.
bitiyor mu? Ama zihin kaldı.
E, çok çok daha sorularım vardı ama inşallah bir sonraki programda ağırlamak isteriz.
<laughs> Evet. Evet. Yani evrenin kurallarını bozmamak, mutluluğun anahtarı söyleyeyim, kim alırsa alsın, almayan kendi bilir.
Evet. Evet.
Mutluluğun anahtarı şükretmekten başlar.
Evet.
Öncelikle yaşadığımız problemlere şükredeceğiz ki iyilik gelsin. Yüksek frekanslı enerji şükretmektir.
Güzel düşünelim, şükredelim. Çok teşekkür ediyorum.
Evet, rica ederim.
Siz az sonramızı izlerken biz de stüdyoya yeni konuğumuzu davet edelim.